Büyük bir liman. Dede Abdülmuttalip. Annesi Amine vefat edince artık hem yetim hem de öksüzdü. Allah onu ileride yükleneceği ağır bir yük için hazırlıyordu. Zorluklar insanları güçlü kılar. Zorluklara sabreden ve onlarla mücadele eden insan eğilmez, yıkılmaz. O sadece Allah'a güvenmenin ve sığınmanın doruklarında yetişmeliydi. Çünkü zenginliğin ve her türlü maddi imkanın şımarttığı bir insan, ileride özel bir görevi yüklenemezdi. Küçük Muhammed, dadısı Ümmü Eymen'e sarılmış, ağlıyordu. Annesini defnetmişler, Mekke'ye dönüyorlardı. Bundan sonra Ümmü Eymen bir müddet ona annelik yapacak, Peygamberimiz de ona annemden sonraki annem diyecekti. Mekke'ye ulaştıklarında Abdülmuttalip torununun başına gelenleri öğrendi. Şimdi dede torun birlikte ağlıyorlardı. Dedesi onu iki yıl boyunca yanından hiç ayırmadı. Ancak Abdülmuttalip çok yaşlıydı. Torunundan ayrılacağı günler yakındı. Abdülmuttalip öldükten sonra küçük Muhammed'i kim sahiplenecekti? Bütün oğullarını topladı. Onlara bir emaneti vardı. Tüm oğullarının özelliklerini biliyordu. Muhammed'e en iyi bakacak kişi Ebu Talip olabilirdi. Ebu Talip diğer oğullarına göre zengin değildi. Çok çocuğu vardı. Ama hem kendisi hem de hanımı Fatıma iyi kalpli, şefkatli ve merhametliydi. Abdülmuttalip torununu Ebu Talib'e emanet ettikten kısa bir süre sonra öldü.